Tek sol. Tek sol gel. O beyler. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Evet bak altı bölge evet. sallan. Öncel yavaşça. Otur. Bir daha daha. Bir dakika gelir misin? Bravo. Evet. Şut, şut. Katılmış. Bir dolar, bir dolar. O düşe. Gel pas yap. Hop. Ramener. Hadi beyler, yap 2 tane tek. Yap 2 tane tek. İşte sen multimwrth poeni! gas! Does nid maent Beyler bravo. Evet, doğru, doğru. Ben de, ben de, ben de. Harika evet, hocanın oraya beyler hemen hocanın oraya. Sen oraya. Hadi başlayalım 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 abi. Abi. Evet, gel. Hadi beyler. Beyler bak alan evet, belli. Hepsi alanda. Bak ikili alanda her kaleyi koruyor oynuyoruz. Oyun. İkili. Karşıdan önden. Evet karşıdan önden. Üç tarafta. Oyun bayağı var. Oyun normal devam ediyor. Evet al beni al, al. Oyun normal devam ediyor.